iki yüzüncü bölümümüz kutlu olsun. Nice güzel iki yüzüncü bölümlere. Bizi izlemeye devam edin.
iki yüz bölümdür bizi her gün evinde konuk eden, bize desteğini, sevgisini esirgemeyen siz seyircilerimize teşekkürleri borç biliriz.
iki yüz bölümdür bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz.
iki yüz bölümdür bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Ben de ikinci sezonda dahil olmuş bir oyuncu olarak iki yüz bölümdür verdiğiniz bu destek için teşekkür etmek istedim. Bizi bağrınıza bastığınız için minnettarız.
Evet, bugün iki yüzüncü bölümü yayınlıyoruz. Hep birlikte nice iki yüz bölümlere hepinizi öpüyorum.
Birlikte çok güzel iki yüz bölüme imza attık. Bugün iki yüzüncü bölümümüzü izleyeceğiz. Nice iki yüzlere diyorum. İyi ki varsınız.
iki yüzüncü bölümümüz hepimize hayırlı olsun. İyi seyirler dilerim. Sevgilerimle.
Sevgili Kan Çiçekleri ailesi. Bugün iki yüz bölümlük uzun bir yolculuğu geride bırakıyoruz. Öncelikle emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ve bizi ilk günden beri yalnız bırakmayan siz değerli seyircilerimize çok ama çok teşekkür ederim.
Merhaba Kan Çiçekleri ailesi. iki yüzüncü bölümümüz kutlu olsun. Emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ve siz değerli seyircilerimize sonsuz teşekkürler.
Bugün bizim için çok özel bir gün. Çünkü bugün iki yüzüncü bölüm günü. Bizi biz yapan, bizim kadar bu diziye değer veren bütün seyircilerimize teşekkürler.
Bugün iki yüzüncü bölümümüz yayınlanıyor. Nice iki yüzüncü bölümlere sevgiyle kalın.
Merhabalar. Dünyanın dört bir yanından bizi izleyen sevgili Kan Çiçekleri izleyicileri. iki yüz bölüm boyunca bizimle birlikte ağladınız, birlikte güldünüz. Sizleri çok seviyoruz. Biz kocaman bir aile olduk. Daha nice iki yüz bölümleri.
Merhabalar. Bizler Kan Çiçekleri ailesi olarak iki yüzüncü bölüme ulaşmış bulunmaktayız. Emeği geçen tüm ekip arkadaşlarıma ve siz değerli izleyicilerimize sonsuz teşekkürler, şükranlar sunuyoruz. Nice nice bölümlere diyorum. Sevgiler herkese.
Herkese merhaba. Bugün iki yüzüncü bölümümüzü geride bıraktık. Bu süre zarfında bize eşlik eden bütün değerli izleyicilerimize teşekkür ederiz. Nice bölümlerde görüşmek üzere.
Herkese merhaba. iki yüzüncü bölümümüz kutlu olsun. Daha nice iki yüzlere. Seviyoruz.
Sevgili Kan Çiçekleri ailesi, iki yüz bölümdür bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.